Buradan böyle karşıya doğru geçeceğiz. Evet, aynen öyle. Çevire çevire. Bakıyorsun gelen yok. Biraz daha çevirdim. Böyle tutuyorsun. Düzeltip sağından. Şimdi genel hastanenin altına gireceğiz. Yani oraya gidene kadar vitesimizi tekrar ikiye alabiliriz. Debriyaja basarak ve vitesi ikiye aldık. Debriyajı kaldırıp bu çizginin içindeyiz. Asla buradan ayrılmayacağız. Bakalım e, Bağdat Caddesi'nden güzelce geldik. Şehir Hastanesi'nin otoparkına doğru gireceğiz. Yok, burası bak neymiş? Kalp Damar Hastanesi diyor. Demek ki hala düz devam edeceğiz. Özellikle öğrencim YouTube sayfasından bulmuş. Ben sürekli Instagram'a videoları atıyorum. Bu özellikle bu videomu da YouTube sayfamıza atacağım. Ve e, YouTube sayfamız Kayseri Direksiyon Hoca. Instagram'da da Kayseri Direksiyon Hoca ve Bayan yazıyor sonunda. Kayseri Direksiyon Hoca Bayan. Facebook'ta da var ama ben oralara girmeye pek vaktim olmadığı için aynen bunun gibi daralacağız ve vitesimizi tekrardan küçülteceğiz. Debriyaja basılı bire aldın. Sakin kaldır çünkü araban çok yavaşlayacak. Harika. Debriyajını böyle sakince kaldırarak minik minik gazınla. Belki YouTube'a daha çok aboneler olursa, mesela bu aradan gireceğiz şimdi. O zaman tabii ki daha çok da orayla da iletişimi kurarım. Benim hatam oraya çok girmemem. Hani çok orada kimse yok diye. Ama sizler de oradan beni buluyorsunuz. Allah razı olsun. Sığabildiğini hissedeceğim ve vitesin bir de hep ineceğim. Asla debriyaja basmak yok. Çünkü burayı evet kısa kısa bak.
Freni iyice hocam.
Öndekiler de yavaş iniyor. Çok da frene de dokunma. Minik minik dokun. Minik minik. Sakın debriyaja basma. Kısa kısa iniyormuşuz. Sadece neymiş? Frene minik minik dokunarak. Şimdi burada indikten sonra arabayı daha da yavaşlatmak istersen artık mesela debriyaja basabilirsin ama şu an gerek yok. Yer arıyoruz ya. Burada genel hastanede en rahat gideceğin yer, bak solda kırmızı genel hastane yazıyor, gördün mü? Sol tarafta bak çıkış işareti de var. Görebildin mi?
Evet şurada evet.
Heh, oraya döndüğünde ilerler boş. Önce sağa doğru meyil vereceksin. Şimdi debriyaja basacaksın ve buraya doğru yavaş yavaş dubanın öbür tarafına girecekmişiz.
Bu tarafa dönüyor.
Evet, oradan gireceğiz. Niye dubanın bu tarafı geliş yönü? Çevire çevire. Bakıyorsun gelen var mı? Yok. Çok çevir şimdi. Bu kadar tutuyorsun. Hafif de düzeltiyorsun. Farları açmayı biliyor musun? Bir tane daha çevir bakalım. O sinyal. Onu söyleyeyim. Orayı bir heh, başlarını çevir.
Şurası.
Bir daha çevir. Bir tane daha çevir.
Dönmüyor hocam.
Öbür taraf. İşte bu.
Dönmüyor. Benimki sıkıntı mı var?
Bir tane daha çevirecektin. Tamam. Şu an açıldı. O heh, şu an bak açık. Fark ettin mi?
Evet hocam açık.
İyice hissetmişsindir. Şimdi böyle düz düz devam ediyoruz. Harika. Şimdi K sıfır yediden sonra biraz daha sakinliyor. Oralarda kendine yer bulursan, mesela soldaki beyaz yer giriş kapısı, yukarıya çıkma yeri de var, görüyor musun?
Evet.
Heh, mesela bak bunun yanı boşmuş. Şuraya geri geri, burada engelli yeriymiş. Park edersen ceza yersin. Gördün mü?
Evet.
P engelli yeri. Yani biz hala ileriye doğru devam ediyoruz. Harika. Böyle böyle bakarak yavaş yavaş sığabildiğini hissetmen çok önemli. Birazcık daha sağdan olacağız gelen olursa diye.
Bir yandan da buralara girdiğinde çıkış levhalarını alacağım. Pazartesi günleri genelde çok yoğun gündür. Ama mesela çarşamba, perşembe gelirsen daha sakin oluyor. Şimdi biz J sıfır bir yazıyor ya.
Sıfır bir, evet.
Oradan sola doğru dönelim bakalım. Bizi çıkışa gerçekten götürecek mi? Hem, hem de bu tarafta yer var mı ona bakıyorsun. Çevire çevire. Harikasın. Burada bak adamın girdiği yerle bura aynı yer. Diyor ki sağa dönüş yok. Biz buraya girdiğimiz için buradan sola dönecekmişiz.
Bir sola dönüyoruz.
Anladın değil mi? Bakıyoruz o araba yine geliyor buraya doğru. Bakıyorsun durduracaksın. Öncelik onun hakkı. Niye? Çünkü o ana yolda. Anladın değil mi? Şimdi frenini bırakıp yine sola doğru o kendini kenara park ediyor. Sen çevir, çevir. Zaten mecburi yön olduğu için yapmasan da olur.
Tamam hocam.
Anlatabildim değil mi demek istediğimi? Böyle böyle dümdüz devam ediyoruz. Hem de direksiyon hakimiyetin gelişiyor, farkında mısın? Biz düz devam edeceğiz. O bak buralar hep bomboş oluyor. Ben öğrencilerime gelin diyorum ki buraları rahatlıkla koyabilirsiniz. Çıkış neredeymiş? Bura çünkü en son J'den sonra evet, tekrar bizi etrafını dolandırıyor. Yani buradaki boşluğun sebebi insanlar bu tarafı pek bilmiyor. Soluna çevirerek işte bu. Şimdi sonunda da tekrar sağa doğru döneceğiz. Şuradan girersen daha rahatsın. Debriyaja bas. Şimdi çok çevir. Direğe atlattın. Aynadan da bakabilirsin. Asla çarpmadığını gör. Görüyor musun? Düzelte düzelte al sana diğer boş yerler.